Merhabalar efendim. Biz Kastamonuların Hazreti Pir olarak ifade ettiği Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri Kastamonu'da doğmuş, eğitim için İstanbul'a gitmiş, daha sonra da efendim bin beş yüz altmış dokuz yılında Kastamonu'da vefat etmiş önemli bir şahsiyettir. Kastamonu'nun değerleri arasında efendim ilk sırada yer alan medarı iftiharımız bir değerimizdir. Hazreti Pir, Resulullah'ın izinde, Kur'an'ın ışığında yaşadığı hayat sebebiyle Allah'ı kendisine dost edinip bu anlayışla ömrünü tamamlamış olan önemli şahsiyetlerdendir. Hazreti Pir ve onun gibi şahsiyetler hadiste ifade edilen, e, ihsan olarak ifade edilen Allahü Teala'nın kendilerini her an görüyormuş gibi e, yaşadıkları bir hayat sebebiyle Allah'ı kendilerine dost edinenlerden e, dediğimiz e, türde şahsiyetlerdendir. Burada Allah'ı kendine dost edinenler ifadesini özellikle kullanıyorum. Çünkü Allahü Teala'nın anlayışında Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman müminlerin bir kısmını efendim siz benim dostumsunuz, birinci sınıf şahsiyetlersiniz, sizler de diğerlerisiniz, ikinci sınıf müminlersiniz dediğine rastlamıyoruz. Sadece müminler arasından peygamberleri seçmiştir Allahü Teala ve onun dışındaki bütün müminler Allah katında değerlidirler. Hazreti Pir hem Kastamonu'da hem de Anadolu'da yetiştirdiği talebelerle efendim kendisine kendisinin müntesipleriyle hem Anadolu'da hem de Balkanlar'da hem de Kuzey Afrika'da kendisinden sonra çok etkili olmuş önemli bir şahsiyettir. Birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız olduğu bugünlerde Şeyh Şaban-ı Veli'nin en önemli özelliğinin birleştirici ve bütünleştirici rolü olduğu kanaatindeyim. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri vefatından sonra da Kastamonumuzda birleştirici ve bütünleştirici rolünü e, sağlamaya devam etmektedir. Evlenen çiftler, sünnet olan gençlerimiz, efendim askere uğurladığımız kınalı kuzularımız, e, birbirinden farklı dünya görüşüne sahip olan siyasi partilerimiz, e, Ve buradan yolu geçen her bir e, vatandaşımız Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerini ziyaret etmeden, ona bir Fatiha okumadan yoluna devam etmez. Efendim, e, evlenenler düğün salonuna gitmez, askere giden genç yiğitlerimiz askere buraya Fatiha okumadan uğurlanmazlar. Az önce de ifade ettiğim gibi birlik ve beraberliğe millet olarak, ümmet olarak, insanlık olarak en çok ihtiyacımızın olduğu iki bin yirmili yaşadığımız bu yıllarda Şeyh Şaban-ı Veli'nin bu birleştirici ve bütünleştirici rolü yadsınamaz bir özelliktir. Hazreti Pir Efendimizin e, bu birleştirici yönünün yanında e, kendi yolundan gidenlere ve bütün ümmete tavsiye ettiği bir yönü de ayrıştırıcı olmayan, öteleştirici olmayan, çağırıcı, efendim bütünleştirici yönüdür. Ee, tabii farklılıklar memleketimizde ve insanlıkta yadsınamaz bir gerçekliktir. Bu farklılıkların bir arada olması, bir arada tutulması öncelikle millet şuuru içinde, daha sonra da ümmet şuuru içinde e, bizim tahammül etmemiz gereken önemli bir zenginliğimiz olmalıdır. Hazreti Pir ve onun gibi şahsiyetlerin hayatını öğrenirken şu yıllar arasında yaşadığı, şurada doğdu, şurada vefat etti, şu eğitimleri aldı şeklinde bir hayatını öğrenmekten ziyade o gibi şahsiyetlerin hayatını nasıl yaşadıklarını, bizlere neler tavsiye ettiklerini, nasıl insanları bir arada tuttuklarını, yani kısacası e, din anlayışlarını, insanlık anlayışlarını öğrenmemizin daha sağlıklı sonuçlar vereceği kanaatindeyim. Onun bize miras bıraktığı hayat, Kur'an'ın çizdiği yolda, Resulullah Efendimizin izinde, İslam imanıyla bezenmiş insani değerlerdir. Kanaatimce insani değerlerden mahrum olarak e, bir Müslümanlık anlayışı eksik kalır. Nitekim efendim biz geleneğimizde bu gibi şahsiyetlere Müslümanı kamil demiyoruz, insanı kamil diyoruz, mükemmel insan diyoruz. Yani insani değerler Müslümanlığın da öngördüğü hususlardır kanaatimce. Din anlayışının şekillendiği, farklı din anlayışlarının oluştuğu günümüzde Hazreti Pir'in din anlayışına çok ciddi oranda ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Efendim, pek çok birbirine benzemeyen din anlayışları arasında öteleştirmeyen, parçalamayan, bölmeyen, dışlamayan, daima birleştirici, bütünleştirici, Din anlayışı Müslüman olurken insani değerleri de unutmayan, yani Müslümanlığımızı geliştirirken insan kalabilmeyi öğütleyen din anlayışının bu noktada Hazreti Pir Efendimizin din anlayışında çok önemli bir yeri olduğu kanaatindeyim. Bu zatların en önemli özelliklerinden bir tanesi de hedefe varmak, sonuç almak değil, yolda olmaktır. Nitekim ee, şu anda Hazreti Pir aramızda olsa ve ona kemale erdiğini, sonuca ulaştığını söylesek sanırım bize kızarlardı. Onlar daima yolda olmayı, yola devam etmeyi ve e, Allah yolunda hareket etmeyi önemli saymışlardır. Yani varmak, erişmekten ziyade yolda olmak daima her şeyden önce olmuştur, önde olmuştur. Bu duygu ve düşüncelerle yolda olmayı önceleyenlere, İslam imanı ile insani değerleri önde tutanlara ve Allah rızası için hareket edebilenlere selam olsun diyor. Hazreti Pir'in hayatının bu yönleriyle öne çıkarılması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kalın sağlıcakla efendim.